Aleme rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına sonsuz salatü selam olsun. Gecemiz hayırlı ve mübarek olsun. Burada olmak bir ayrıcalık. Burada imkanı olup da olamamak da büyük bir kayıp. Bunun bilincinde olmanızı istiyorum. Yani siz özel insanlarsınız. Onu belirtmek istiyorum. Çünkü bu yaren gecelerinin, bu güzel gecelerin asıl amacı gençlerimize geleneklerini, göreneklerini, adetlerini, büyüklere saygıyı, sevgiyi, küçüklere merhameti, şefkati öğretme amacı taşıyor. Günümüz çağına baktığımızda teknoloji çağı, modern çağı, her türlü imkanların çok kolay ve rahat bir şekilde elde edilebildiği, dolayısıyla insanların şımarıkça bir hayata doğru sürüklendiği, sürükletildiği bir çağdan bahsediyoruz. Özellikle bu çağda çocuklarımızı, gençlerimizi bu çağın tuzaklarından, kötülüklerinden korumak gerçekten çok zor. Az önce okuduğum ayet-i kerimede ey iman edenler, önce kendinizi, daha sonra da ailenizi, eşinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun diyor. Cenab-ı Allah insana görev ve sorumluluklar yüklemiş. Bu görev ve sorumluluklarından bir tanesi de çocuklarına iyi bir gelecek, güzel bir hayat hazırlamak, çocuklarına dinini, diyanetini, vatan sevgisini, büyüklere sevgiyi, küçüklere merhameti öğretmek. Bunlar ebeveyne yüklenmiş bir görev. Her insan, her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Daha sonra diyor annesi veya babası o çocuğu ne yapar? Ya Yahudi yapar, ya Mecusi yapar, ya Hristiyan yapar, ya da Müslüman yapar. Dolayısıyla bu çağda ebeveynler olarak en korktuğumuz şey çocuklarımızın özellikle kötü arkadaş çevresinden etkilenmek suretiyle. Az önce de söyledim ya, <clears throat> insanın yani zevk uğruna veyahut da başka şeyleri tatmin uğruna kolayca elde edilebileceği bir çağ, çağda yaşıyoruz. Yani teknolojik anlamda olsun, maddi anlamda olsun her türlü kötülüğe bulaşma riskinin taşındığı bir çağ, bir dönem yaşıyoruz.
Çocuğu eve biraz geç kalsa anne baba çok tedirgin oluyor. Dışarıda takıldığı arkadaş çevresi kim? Anne baba çok tedirgin oluyor. Bazen çocuk annesinin babasının verdiği nasihate kızabiliyor. Ya baba ne anlatıyorsun? Ya anne ne anlatıyorsun diyor. Fakat o çocuk yarın büyüdüğünde, bir yuva kurduğunda, çoluk çocuk sahibi olduğunda, ya babam gerçekten bizi düşünerek bunları konuşmuş, bizi düşündüğü için zamanında bize çok nasihat etmiş veya üzerimize titremiş diyecek. Ama iş işten inşallah geçmeden. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi arkadaşının yaşadığı din üzeredir. Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu ortamlar milli, manevi değerlerimizi aşılama, öğretme noktasında gerçekten bir mektep görevi görmektedir. Fakat insanlara bakıyorsun, pandemiden sonra hocam ortalık daha da değişti diyor. Pandemiyi bahane yapıyoruz. Gerçekten pandemiden sonra insanlık iyice çığırından çıktı. İnsanlar birbirine doğru düzgün selam veremez hale geldi. Komşuluklar, akrabalık ilişkileri her geçen gün daha da zayıfladı ve insanlar adeta kendi kabuğuna çekildi. Bunu e, yarenlerde de hissediyoruz. Hissetmiyoruz desek kendimizi kandırmış oluruz. Bir ara verildi. Ara verildikten sonra bazıları için bu ne oldu? Sadece bir mazeret haline geldi. Dolayısıyla özümüze, kimliğimize dönmekle mükellefiz. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Hazreti Adem'in iki çocuğundan bahseder Cenab-ı Allah. Habil ile Kabil. Hazreti Adem aleyhisselam ya elinden gelen her türlü imkanı seferber ediyor. Bazen yetişemiyoruz. Çocuklarımızın eğitimi olsun veyahut da sosyal hayattaki davranışlarını düzeltme noktasında bazen yetişemiyoruz ebeveynler olarak. Fakat siz gençler, siz çocuklar annenizin, babanızın sözünden dışarı çıkmayın. Onların verdiği nasihat bir altındır. Bunun kıymetini bilin. Habil yumuşak huylu, güzel ahlak sahibi, temiz birisi. Kabil'e bakıyorsun, kıskanç, öfkeli, kötü karakter <clears throat> mizaçlı birisi. Habil kazananlardan oluyor. Kabil ise yeryüzünde ilk kanı dökerek kıyamete kadar her cinayette bir pay kime gidiyor? Kabil'e gidiyor. Çünkü kötülüğü icat etmiş, adam öldürmeyi icat etmiş.
Çünkü Peygamber Efendimiz kim bir iyilik çığırı, kapısı açarsa o iyilikten o kişiye bir pay gittiğini, kim bir kötülük üzerine bir çığır, bir yol açarsa o kötülük yapıldıkça ondan da o kötülüğü icat eden, ilk defa çıkartana bir pay gittiğini haber veriyor. Bakıyorsun Hazreti Nuh'tan Cenab-ı Allah bahsediyor. Oğlunu ikaz ediyor. Yavrum gel gemiye bin. Hayır baba, ben yüksek dağlara, tepelere çıkar kendimi kurtarırım. Fakat babası defalarca ikaz etmesine rağmen oğlunun gemiye binmesine Hazreti Nuh ikna edemiyor. Bazen yetişemiyoruz. Bazen söylediğimiz söz çocuğumuzda tesir etmeyebiliyor. Fakat biz ebeveynler olarak çoluk çocuğumuzun eğitiminden, öğretiminden, giyiminden, kuşamına kadar belli bir çağa, belli bir yaşa kadar mükellefiz, sorumluyuz. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin dehşetinden Cenab-ı Allah bahsederken kıymetli hocalarım var burada iki tane. Onlar vaazlarda falan bahsetmişlerdir. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ ve اُمِّهِ ve اَبِيهِ ve sahibetihi ve بَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O dehşetli kıyamet gününde kişi diyor kardeşinden kaçar. Annesinden, babasından kaçar. Eşinden ve çocuklarından kaçar. O gün herkesin kendine yetip artacak derdi vardır, sıkıntısı vardır. Niye kaçar? Dünyada kişi annesini, babasını, kardeşini, çoluk çocuğunu, eşini gördüğünde nasıl mutlu oluyor? Kıyamet günü niye kaçıyor? Çünkü bakıyorsun dünyevi belki bir ceviz kabuğunu doldurmayacak veya bir tarla yüzünden, bir arsa yüzünden kardeş kardeşle küs. Ölene kadar da barışmıyorlar. Kardeşler arasındaki kavganın, küslüğün şöyle detayına bir indiğinizde, zeminine bir indiğinizde genellikle miras yüzünden, mal yüzünden olduğunu görürsünüz. Yüzde seksen, yüzde doksanı bu nedenle kaynaklanıyor. Dolayısıyla kişi kardeşinden kaçar, annesinden babasından kaçar. Kim kaçar? Evlat kaçar. Niye? Dünyadayken annesini babasını ihmal etmiş.
Burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün, burnu yerde sürtünsün, rezil rüsvay olsun. Kim ya Resulallah? Annesinden babasından bir veya ikisi yanında ihtiyarlık <clears throat> çağına ulaşıp da onu razı edemeden ölen kimse. Annesini babasını razı edemeyen, onların hayır duasını alamayan kimseye yazıklar olsun diyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla çocuk babasından kaçacak. Niye? Dünyadayken babasını razı edememiş. Dua kapılarıdır anne baba. Onların hayır dualarını alamamış. Baba evladından kaçar. Niye? Çünkü dünyevi hırs peşinde koşmaktan <clears throat> baba evladıyla ilgilenmemiş. Veyahut da sadece dünyevi işine yarayacak şeyler için evladıyla bizzat ilgilenmiş fakat ahireti için baba evladıyla hiç ilgilenmemiş. Ona dinini, diyanetini, <clears throat> namazını, abdestini öğretmemiş. Daha doğrusu kendisi yaşamamış ki evladına öğretsin. Öyle evler, öyle haneler var ki ne abdest alınıyor, ne Kur'an okunuyor, ne Allah zikrediliyor. Böyle bir evde namaz kılan bir evladı da görmen yani çok anormal bir durumdur. Çocuk ebeveynini taklit eder. Anne baba namaz kılıyorsa çocuk da kılar. Anne baba Kur'an-ı Kerim okuyorsa çocuk da okur. Fakat ebeveyn çocuğuna dinini, diyanetini öğretmekle mükellef. Öğretmediğinde kıyamet günü evlat babasının yakasına yapışacak. Dolayısıyla <clears throat> o dehşetli günde böyle duruma düşmek istemiyorsak evlatlarımıza sahip çıkmak gerekiyor. Aynı şekilde evlatların da annesinin babasının sözünden dışarı çıkmaması gerekiyor. <clears throat> Bir hadisi şerifle konuyu tamamlayacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki vaktiyle üç kişi bir yolculuğa çıkıyor. Aynı bugün dışarıdaki hava gibi. Şiddetli bir yağmur yağmaya başlayınca bu üç arkadaş kendisini bir mağaraya atıyor. Mağaraya sığınıyorlar. Fakat yağmurun şiddetinden sığındıkları mağaranın üzerinden büyükçe bir kaya parçası yuvarlanıp mağaranın kapısını, yani girişini tamamen kapatıyor. Eyvah, biz buradan nasıl çıkacağız?
Kendi aralarında istişare yapıyorlar. Biz buradan ancak dünyada samimi, ihlaslı bir şekilde yaptığımız bir ibadeti, bir ameli vesile kılıp Allah'tan talep edeceğiz. O şekilde buradan çıkışımız ancak o şekilde olur. Birincisi söze başlıyor. Benim yaşlı bir anne babam var. Hizmetçilerimden, çoluk çocuğumdan evvel annemin, babamın karnını doyurur, onları yatırır. Ondan sonra hizmetçilerimle, çoluk çocuğumla sofraya oturur, ben uyurum. Bir gün hayvanlarıma erzak, ot vesaire şey toplamak için evden uzaklaştım. Bayağı da açılmışım. Eve gelmem çok geç saatleri buldu. Gece geldim, bir baktım ki annem babam uyuyakalmış. Tabi uyarmaya da kıyamadım. Uyanmalarını bekledim. Çocuklar açlıktan kıvranıyor, ağlıyor. Hayır dedim. Önce sağdığım ineğin sütünden anneme babama içireceğim. Onların karnını doyuracağım. Ondan sonra size. Ya Rabbi, ben anne ve babama bu hürmeti, bu saygıyı senin rızanı gözetmek suretiyle yerine getirdim. Sen bunu benden daha iyi biliyorsun. Bunun hürmetine şu kaya parçasından bizi kurtar deyince kapı biraz aralanıyor. Fakat çıkmalarına daha imkan yok. İkincisi söze başlıyor. Ya Rabbi, sen daha iyisini biliyorsun. Benim bir amcamın kızı, yanlış hatırlamıyorsam değil mi Şükrü Hocam? Amcamın kızı var. Buna sevdalıyım. Bir gün kıtlık oldu. Bana geldi, bir şeyler talep etti. Benim durumum da iyi. Dedim ki kendini bana teslim edersen istediğin şeyi vereceğim. Sen ne diyorsun, ne biçim konuşuyorsun? Fakat çaresizlik içerisinde daha sonra tekrar geliyor, tamam diyor, kabul ediyorum. yüz yirmi altın karşılığında sana sahip olacağım. Tam yiyeceği, erzağı vesaire altını verince, ey amcamın oğlu, Allah'ın mührünü bozmaktan kork. Bana bunu reva görme deyince, Ya Rabbi, o an senin korkundan ne yaptım? Bu işe yeltenmedim. Verdiğim altınları vesaire şeyleri de geri almadım. Bunu senin rızan için yaptım. Bunun hürmetine şu kaya parçasından bizi kurtar dediğimde biraz daha açılıyor. Fakat tam çıkış yok. Üçüncü kişi, Ya Rabbi, ben de vaktiyle birçok işçi çalıştırdım. İşçilerin hepsi Ücretini aldı fakat bir tanesi almadan çekti gitti. Ben de onun parasını ne yaptım? Çalıştırdım, ürettim. Hayvanlar vesaire şeyler aldım. Yıllar sonra o işçi benim kapıma geldi. Ey falan kişi, benim hakkımı ver. O da dedi ki, şu arazide gördüğün bütün hayvanların hepsi senin. O az olan paranı ne yaptım? <clears throat> Yıllarca çalıştırmak suretiyle bu şekilde çoğalttım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hayır, dalga geçmiyorum. Gerçekten senin dedim. Ve ardına bile bakmadan onca malı önüne kattı götürdü. Ya Rabbi, ben bunu sırf senin rızan için yaptım diyor. Bunun hürmetine şu kaya parçasından bizi kurtar deyince kaya tamamen açılıyor ve o üç kişi o sıkıştıkları mağaradan dışarı çıkıyorlar, kendilerini kurtarıyor. Yani burada anlatmak istediğim, hayatımızda bazı zorluklarla, bazı güçlüklerle karşılaşabiliriz. Karşılaştığımız zaman Allah'a arz edecek salih amellerimiz olsun. Anne baba rızası gibi, anne baba duası gibi. Annesinin babasının hayır duasını alan evladın sırtı yere gelmez. Bu kadar basit. Ömründen bereket, rahmet eksik olmaz. Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi, gazabı da anne babanın öfkesindedir. Dolayısıyla çok dikkatli olmalıyız. Cenab-ı Allah ayeti kerimede önce kendisine ibadet etmemizi, iman etmemizi, peşinden de anne ve babamıza itaat etmemizi. Bırakın yüksek sesle konuşmayı, onları azarlamayı, öf bile dememizi Cenab-ı Allah bizlere yasaklıyor. Dolayısıyla hayat mücadelesinde sıkıştığımız durumlarda Allah'a arz edecek, Allah'ın yardımını onu vesile kılarak Allah'ın yardımını talep edecek ibadetlerimiz olsun. Az önce söylediğim gibi bu devrin uleması, evliyası kimdir? Günlük beş vakit namazını kılan gençlerdir. Bu devrin uleması, evliyası namazlarını aksatmadan kılan gençlerdir. Bunu kulağınıza küpe edinin. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, Yolunuzu, istikametinizi çok iyi belirleyin. Anne ve babanız sizin kötülüğünüzü istemez. Hep sizin iyiliğinizi ister. Nasihati de, yol göstermesi de sizin iyiliğiniz içindir. Hem bu dünya hem de ahiret iyiliğiniz içindir. Cenab-ı Allah cümle evlatlarımızı, cümle çocuklarımızı her türlü kötülüklerden, kazalardan, belalardan muhafaza buyursun.
Amin.
Hep dua, kadim bir duadır bu. Cenab-ı Allah evladı ile kimseyi sınamasın diye. Bu bir duadır. Evladının hastalığından tutun içerisine evladının kötü yollara düşmesine kadar. Bakın ben Almanya'da beş yıl görev yaptım. Pandemi girdi araya. Pandemiden sonra Almanya'da aralığın son haftası Noel haftası. <clears throat> Yani Noel haftası ne demek? Ya Hazreti İsa'nın e, doğuşu ayrı bir kutlanıyor. Efendim yılbaşı, yortusu vesaire. Fakat bizim gençlerimiz de ister istemez o akıma kapılıyor. Etkinliklere, eğlencelere. Ya hocam bu gençlerimize bir gece düzenleyemez miyiz? Ya düzenlenmez olur mu? Kış ayına denk geliyor zaten. Orada bir yaren yapalım dedik. Hocam yaren nedir? Yareni bilmiyorlar. Belki fotoğraflarda görmüşsünüzdür. Ben sosyal medyada o Almanya'da yaptığım yareni karınca kararınca paylaştım. Hemen hemen üç yüze yakın kişi geldi. Gençler. Aynı buradaki gibi beyaz gömlek, siyah pantolon giyeceksiniz. Efendim selamlama faslı olmadı çünkü başağı yok, <laughs> reis yok, çavuşlar yok. Fakat yaren havasında böyle sedirler kuruldu, şeyler kuruldu. Herkes oturdu. Ondan sonra açılış Kur'an-ı Kerim'le yapıldı. Daha sonra sazcımız geldi. Saz çaldı, oyunlar oynandı, orta oyunları oynandı. Özellikle az önce üflediğimiz kandil şeysi. Ya o kadar etkilendiler, o kadar hoşlarına gitti ki. Ya hocam biz böyle bir şey görmedik, tatmadık, duymadık. Hocam bunu sürekli yapalım. Bu sene de yap- yapacaktık. Yani planlamalar yapıldı, her şey yapıldı. Organizasyon fakat e, Suriye'de yanlış hatırlamıyorsam sekiz on tane bir şehit haberi geldi. O akşam şehit haberi gelince biz şehitleri anma gecesine çevirdik o geceyi. Aslında yaren gecesi olacaktı.
Ya dedim bu geleneği devam ettirin. Ya hocam sen gittikten sonra bunu kimse devam ettirmez. Tadı damağımızda kaldı. O kadar hoşlarına gitti ki. Çünkü çocukları o gece, o yılbaşı gecesi farklı yerlerde, farklı mekanlarda günah bataklığının içerisinde ne yapacaktı? Kıvranacaktı. Ebeveyni büyük bir telaş alıyordu. Fakat o gece caminin içerisinde, en azından cami ortamında, atmosferinde gönüllerince eğlendiler. E burada da eğleniyoruz yani. Amaç eğlenmek. Ama helalince eğlenmek. Ya burada çok güzel bir ambiyans yakalanmış. Bu ortamın devam ettirilmesi son derece önemli. Dedik ya, kim bir iyilik yolu açarsa, bir iyilikte çığır açarsa, o iyilik yapıldıkça o devam ettirenlerin, emek sarf edenlerin hanelerine sevap yazılıyor. Bundan büyük bir müjde var mı? Dolayısıyla bu gecelerin kıymetini bilin. Bu birlik ve beraberliğin kıymetini bilin. Her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe bu ülkenin ihtiyacı var. Aziz vatanımızın ihtiyacı var. Vatan sevgisini çocuklarımızın gönlüne nakşetme günümüzde daha çok bir öneme sahip. Etrafımız düşmanlarla dolu. Katil İsrail, İtrail yazıyorlar. Kimileri ne yazıyor? İtrail. Ya ite kurban olsunlar. Yani İsrail, lanetli kavim, Siyonistler dünyanın huzurunu, düzenini bozmada üstlerine yok. Cenab-ı Allah şu birlik ve beraberliğin olduğu gecede yaptığımız duaları kabul eylesin. O Siyonistlerin, ona destek verenlerin Cenab-ı Allah belasını versin. Cenab-ı Allah Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını nasip eylesin. Vatanımıza göz diken, parçalamak isteyen kafirler güruhuna, zalimler güruhuna Cenab-ı Allah fırsat vermesin. Gecemiz mübarek olsun. Yeni başağalarımızı da tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcıları olsun. Reislerimizin, başağalarımızın, siz yarenlerimize de Cenab-ı Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet, huzurlu, bereketli ömürler diliyorum.
Allah'a emanet olun. Burada iki tane güzel, kıymetli hocamız var. İnşallah Şükrü hocamız bundan sonraki süreçte sohbetleri, Kur'an-ı Kerimleri Numan hocamızla beraber yürütecektir inşallah.
Hocam sizi de bekliyoruz yani.
Bu tabi inşallah.
Yani kurtuluş yok. Ben bir sefer yapınca geliyor bir şey yok.
Bu bu şey devir teslim olarak düşünelim. Şimdi siz bir plaket hazırlayın başa. Aynı çıkalım böyle. Şükrü hocama ben takdim edeyim. Şükrü hocam bana takdim etsin.
Yarın bitişinde olur o işler.
Yok yok yine olur ya. Araya sıkıştırırsınız.
Sen gel gel faydalanalım sizden.
İnşallah inşallah. Ya biz severek geliyoruz. Böyle birlik beraberliktelik. Yani gerçekten çok güzel. Yani farklı bir atmosfer. İnsan bir nefes alıyor. Özellikle sosyal medya şişirilmiş böyle sahte e, yaşamın içerisinden kişi kendisini en azından dört beş saatliğine sıyırıyor. Bak telefonla oynayan yok. Rahat yani herkes. Evet. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
En sevilen sözcük El Fatiha.
Öyle hocam. Rahman Rahim.